Arkadaşlar merhaba. Redmi dokuz A cihazındaki şu hatayla karşılaşanlara çözümünü göstereceğim. Şu kulaklık sensörü alanını kapatmayın diye bir hata veriyor arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Bakın şimdi. Kulaklık alanını kapatmayın hatası alanı Redmi dokuz A, dokuz A'da, işte dokuz T'de <clears throat> bunları yaşayabilirsiniz ve bunun çözümünü size bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki yapılan hatanın bir tanesini size söyleyeyim. Birincisi ekran değişimi. Eğer ki çıtalı ekran değişirken bakın şuradaki bazen ee, ne derler, sensör plastiği var. Bunu takmayı unutuyorlar bir. <clears throat> İkincisi öndeki ekranın kasadan ayrık olması. Hatta şöyle baskı uyguladığınız zaman eğer ki alıyorsa ekrana yapıştırdığınız zaman bu sorun çözülecektir. Kasanın yamuk olmasından da kaynaklanabiliyor. Bir tane videomda arkadaşlar hatta bunun ee, şeyi vardı. Bir tane yamuk kasa gelmişti ve sürekli bu hata veriyordu ve bu yüzden biz kasa düzelttikten sonra tekrardan taktık ve bu hata düzeldi arkadaşlar. Kasanın yamuk olması bir, ekranın buradan ayrılmış olması, yani dışarı doğru çıkmış olması, yapışkanlarından kurtulmuş olması, buradaki silikonun düşmüş olması. Bakın bunda da silikon hiç yok. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bunda iki tane yuvarlak göz var böyle. Eğer silikon olmasına rağmen yapmıyorsa sağ gözünü oraya bir şeyle kapatın. Oluyor. Tam kalsın. Ee, kapatın oluyor. Eğer ki e, silikon göz yoksa o zaman ne yapacaksınız? Kendinize bir tane göz yapacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle. Elektrik bandı alıyorsunuz. Evet, bu şekilde ince bir şekilde kestik, tamam mı? Kestikten sonra bakın şimdi şu şekilde
Kolay gelsin Caner abi.
Sağ ol.
Babamı aramışsın.
Ha, beş yüz lira para gönderecektim.
Bak abi.
Tamam, sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Görüşürüz. Evet, bir tane böyle göz yapıyoruz arkadaşlar. Tornavida doladığımız daha kolay oluyor. Evet. Evet, bildiğiniz arkadaşlar dürbün yaptım, tamam mı? Dürbün yaptıktan sonra şimdi bu dürbünü arkadaşlar şuraya yerleştireceğiz.
Evet, dürbünü içine yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi tekrardan bakın. Bunu da yerleştirelim. Yerleştirdik. İçine arkadaşlar yuvarlak iki tane dürbün yaptım. Şimdi denemesini yapalım. Evet, cihazım açılacak. Evet. Evet, cihaz açıldı arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz düzeldi arkadaşlar. Bakın. Bazen sağ tarafı kapatmak işe yaramıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız tekrar açalım. Evet, bakın düzeldi. Şimdi arkadaşlar orada ya elektrik bandına şöyle iki tane yuvarlak göz yapıp içine yerleştireceksiniz. Ee, ya da bazen arkadaşlar sağ taraftaki gözü komple kapatıyorsunuz. Sol taraftan devam ediyor. O da oluyor arkadaşlar. Olmazsa dürbün yapacaksınız. Ya da eğer ki cam havada kalkmışsa arkadaşlar camı yapıştırın. Bu da diğer bir problem. Ya da bazen kasa çok yamuk oluyor. Yamuk olduğu zaman da ekranın burası açılıyor. Bu sefer ekran e, neydi o? Sensörden uzaklaştığı için sensörü algılayamıyor arkadaşlar. Bu şekilde çözümünü sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bunu da size kimse bu şekilde anlatmaz. Sensör bozuk der, o der, bu der. Ama çözüm budur arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Ben ekranı değiştirdim. Ben sensör bozuk olduğunu nereden bileyim diye birçok kişi karşılaşmıştır belki. Çünkü sorunun cevabını bilmediği için müşteri bu şekilde uzaklaştırmaya çalışırlar. Sorunun cevabı birincisi ekran montajından kaynaklı, ikincisi kasanın yamukluğu, üçüncüsü sensör lastiğinin kaybetmiş olması. Ama genelde montajla alakalı durum söz konusu. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Anlattıklarım sayesinde sensör hatası